Hop!
Az daha bir, az daha bir.
Kaldır, kaldır, kaldır. Makarların altına, makarların altına durmayın.
Hamza bira. Hamza.
Sağlam bağlı. Kemal sağlam tut. Abi şu makarların altına durmayın da geçin bakın baş tarafına doğru.
Çek bakalım. Hatta elleri çek.
Kaldırın da Mustafa. Mustafa kaldırır da kaldırır. Daha çok da tamam kaldırır ya.
Zaten kaldırdıkça içeri doğru boyunu.
5 kişi fazladır.
Fazla fazla. Daha abone bir tane fazla var o. Var var.
15 ton var, 15 ton.
Tut yanına, tut yanına, tut tut.
Maşallah maşallah evet.
Oo, altına kadar Kemal abi. Biraz kitap.
Mehmet abi ayağınla biraz daha ağzı dayan da ezilmesin orası. Aç yan kapı, aç yan kapı.
Biraz daha biraz.